Bugün yalancı tosbağaların base'ine geldik. Ama yuh! Adamlar teknolojide çığır açmış. Merak etme, onları yeneceğiz. Nasıl? Onlar çok güçlüler. Bak şimdi yenerim ben. O lazer değil mi? Bu lazerle yenmek çok kolay ki her şeyi. Bana ne ateş ediyor? O ne oldu? Bak şimdi izle. Oğlum ne oldu? Sıçrama bug'ını mı buldun? Oh. Bak şimdi bir şey oldu. Lan! Lan! Acı tosbalar. Oh! Çok acıdı. Öyle bir sıktı ki. Hava savunma sistemini aktifleştirin. Hava savunma sistemi mi? Ne oluyor lan? Hava savunma sistemleri var adamın. O. Gelin ay, kediler. Saldırın. Oh. Oh. Oğlum ne oluyor? Kaç tane yalancı tosbağa var? Oha, nükleer bombaları var lan. Attılar. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum nükleer bombadan hiç etkilenmedik lan. Sanırım kediler etkilenmiyor nükleer bombadan. Ama Melon yok. Melon'u kurtarmamız gerekiyor. Hey dostum. Dostum yanma lütfen. Yanma lütfen. Al. Al bunu, yanma. Yanma. Tamam hadi Melon'u kurtarmaya gidelim. Ay yine yanacak. Ama söndürmemiz gerekiyor orayı. Nasıl söndüreceğiz acaba? Merak etmeyin, ben söndürebilirim. Bende bomba var. Nasıl bir bomba? Böyle bir bomba. Aa bak söndü. Melon'u kurtarmamız gerekiyor. Hey, Melon'u buldum. Ya sen ne var oraya gittin kedi?
Sanırım bu yere indi. Gel lan buraya. Gel ol sana yalancı tosba atacağım sana. Ol. Oğlum niye ses çıkardı lan bu? Bir şey mi yapıyor? Adam nükleer tükürüyor. Ay atma. Öyle bir nükleer atıyor ki biz etkilenmiyoruz, kendisi etkileniyor. Oo. Eyvah, kedilerin nesli tükeniyor. Ne oluyor oğlum? Bunlar ne yapıyor bize? Eyvah. Sanırım nükleer bomba geliyor. Bir tane daha atıyorlar. Ne oluyor lan? Olaylar çok karıştı. Yalancı tosbalar delirdi. Aha, ne oluyor bu? Tüm yalancı tosbaları içine çekiyor. Işınlandı. Tek şuradaki cik kaldı. Onu da haklarız hadi. Hadi kediler. Oo. Patladı. Çok fena onları öldürdük. Hadi gelin Melon'u bulalım. Aha, bakın burada biraz daha yalancı tosbağa var. Hı. Ay şimdi bunların yanında nükleer bomba patlatalım da gebersinler. Oğlum lan size bu nükleer. Aa, ay ne oluyor? İki tane nükleer patladı. Şimdi ne yapalım? Nereye gidelim? Yalancı tosbaların base'ini yaptık, yedik. Bitti artık. Base diye bir şey kalmadı. Şimdi ne yapacağız? Hiçbir şey mi?
Ama bakın. Kedi bey. Onlar kedi beyzi yakacağım. Hadi git. Git kedi beyzi. Ne oluyor lan? Bomba düştü buraya. Bombaya yapıştım. Bir tane daha düşüyor. Bir tane daha. Ve bir tane daha. Oh, ne oluyor lan? Dövüyor musun lan beni? Evet, Kral Yalancı Tosma ve arkasında Dragon Fruit var nedense. Ve şimdi onu öldüreceğim. Umarım bu da sahte çıkmaz. Ölmedi lan. Sanırım ölümsüz. Hiçbir şey olmuyor. Gel. Oğlum burada niye hiç hakikaten hiçbir şey olmuyor? Gel. Kral Yalancı Tosma mısın nesin? Hiçbir şey de olmuyor. Olsun gel. Ya öldüreceğim gel. Sanırım geberdi. Oğlum ne oldu lan hakikaten? Patlattı galiba. Ay yanıyor. Öldürün beni. Ben nasıl iyileşeceğimi biliyorum. Bak iyileştim. Ama hala iyileşmedim. İyileştim ama iyileşmedim. Acaba Melon'un ne oldu?